Evet arkadaşlar, bu videoda Kur'an'ın 267. sayfasının detaylı analiz okuyuşunu gerçekleştireceğim inşallah. Şimdi başlayacağım. Başlamadan önce şu hatırlatmayı yapayım. Sizler de bu videoları çevrenize paylaşabilirsiniz. Gerek sosyal medya hesaplarınızdan, gerek WhatsApp'tan göndererek, gerekse işte insanlara tavsiye ederek sözlü olarak paylaşabilirsiniz. Böylelikle daha çok insanın Kur'an öğrenmesine vesile olabilirsiniz. Evet, başlayalım. Euzu Besmele'yi biraz daha hızlı geçiyorum. Sonra sayfayı detaylı anlatacağım inşallah. Başlıyorum. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu şekilde. Şimdi başlayalım. Bakın sayfa V harfiyle başlıyor. V harfi her zaman ince okunur arkadaşlar. Bir de bu harfe has bir kural vardı. Neydi? Bu harf okunurken her zaman dudaklar öne gitmeli. Her zaman. Devam edelim. Ve tah boğazdan ve tah tahmilu esqalehum. F peltek burada. Peltek ve ince. Esqaleküm. <clears throat> Devam ediyorum. İle beledin derken tenvinden sonra lam gelmiş. O zaman burada idgamı bilagune var. Ne yapıyoruz? Şurayı d diye okuyoruz. Şu lamı da şeddeli okuyoruz. Bu kadar. Beledillem, dillem. Bu şekilde. Dillem, dille, dille. Bu şekilde. Dillem. Tekünü belighihi. Hi burada uzatmıyor arkadaşlar. H'nin ana kuralını söylemiştim daha önceden. Hatırlayın. H zamiri adlı bir ders yapmıştım. Orada demiştim ki <clears throat> H'nin ana kuralı neydi? Öncesindeki harf harekeli ise H uzatılır. Ama öncesindeki harf hareketsiz ise H uzatılmaz demiştim. Burada bakın öncesindeki harf hareketsiz olduğu için H uzatılmıyor. Belighihi illa la bir elif uzatıyor arkadaşlar. Lam elifin kuralı neydi? Lam elifte tek bir hareke varsa o zaman bir elif uzatılır. Yani bakın burada sadece üstün var, o zaman bir elif uzatılıyor. Şedde bir hareke değildir, unutmayın. Hareket dediğim şeyler üstün, esre, ötre bunlardır. Bir elif uzatıyor tek bir harekesi olduğu için. İlla bişikkil, bişikkil enfüs derken bakın burada ihfa tecvidi var. İhfa yapacağız. Cezimli nundan sonra F gelmiş. İhfa var. Enfüs deyip durduk. Sonra harf cezimli oluyor. Devam edelim. Şeddeli nun var. Yani genel kuralları unutmayın. Ayet veya durak sonunda duracağımız zaman son harfin harekesi cezime dönüşür. Enfüs. Bu şekilde. Şeddeli nun var. Mutlaka bir elif tutuyoruz. İnne rabbeküm leraufun derken bakın ü, yani şu ötre şu küçük elife ait. Dolayısıyla burada okunan ü harfidir. Ü sesidir. Altında da med yazıyor. Şu kırmızı işaret med uyarısı. Ne demek bu? Tam üzerimdeki harfi mutlaka bir elif miktar uzat demek. Devam edelim. Bakın burada da tenvin var. Sonra ra gelmiş. O zaman burada idgam-ı bilagune var. Yani şu ra harfini şeddeli bir şekilde okuyacağız. Le ra ü fürra. Fürra. Burayı fü diye buraya da şeddeli. Fürrahim deyip durduk. En sonunda medde arız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Devam edelim. Vel hayle. Ha boğazdan hayle. Vel bigale.
Devam edelim. Vel hamira liter derken bakın ra harfi cezim almış. Öncesindeki harf üstten bağlandığı için ra harfi burada kalın okunması gerekiyor. Liter kebühe ve zineh deyip durduk. Şu Z harfi keskin. Şeker olduğu için bir elif uzatıyor. Neh deyip durduk. Şimdi arkadaşlar daha önceden de söylemiştim. Eğer ki ayet veya durak sonunda şu şekilde T gelirse, yani böyle H altında H harfi olan bu şekilde T gelirse nasıl duruyorduk? İki nokta, iki nokta, şu iki nokta iptal oluyor. Komple iptal oluyor. Burada H kalıyor. Bir de bakıyoruz harekesi iki üstün. Şimdi son harf iki üstün almış. Normalde bir elif uzatmamız lazım ama bu harfe geldiği için ne oluyor? Bu da cezime dönüşüyor. Zaten genel kural neydi? Ayet veya durak sonunda son harfin harekesi cezime dönüşür. Dolayısıyla burada cezimle H kalmış oluyor. Öyle duruyoruz. Vezine bu şekilde. Devam edelim. Ve yah boğazdan yahluku ma la, la bir elif uzatıyor. Tek bir harekesi var çünkü. Tek bir harekesi varsa bir elif uzatılırdı. Ma la ta'lemun deyip durduk. En sonunda <coughs> medde arız tecvidi var. Medde arız. Ne yapıyoruz? Bir elif uzatarak duruyoruz. Devam edelim. Ve alallahi boğazdan Allah lafzı burada kalın okunacak. Çünkü öncesindeki harfin harekesi üstte, yani Allah lafzına üstten giriş yapılmış. Ve alallahi kasdüs sebili. Bakın sağ kalın, buradaki S de ince. Kasdüs sebili ve minha deyip durduk. Ceziminden sonra H gelmiş. İzhar tecvidi var. Direkt okuyacağız. Ve minha c ve minha c. Bakın uzun metten sonra ne gelmiş? Küçük elif gelmiş. O zaman burada medde muttasıl var. İki elif uzatmamız gerekiyor. Cair deyip durduk. Sonra harfin harekesi cezime dönüşüyor. Ra harfi cezim alırsa ne yapıyorduk? Öncesindeki harfin harekesine bakıyorduk. Onun öncesindeki harfin harekesi de altta. Yani Ra harfine alttan giriş yapılıyor. Dolayısıyla Ra harfi burada ince okunacak. Cair. Bu şekilde. Velev şe. Uzun metten sonra küçük elif gelmiş. O zaman burada medde muttasıl var. İki elif uzatmamız gerekiyor. Velev şe'e lehedâküm. Devam edelim. Ece derken cim harfi cezm almış. O zaman burada kalkale tecvidi var. Birazcık vurguluyoruz. Ecme'in deyip durduk. En sonunda da medde arız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Devam edelim. Huvellezi zi peltek ve ince. Bir de burada bakın uzun met var. Sonra uzun elif gelmiş. O zaman burada medde munfasıl var. Bir elif uzatacağız sadece. Huvellezi enzele. Z keskin. Enzele mines sema. Uzun metten sonra küçük elif gelmiş. Burada da uzun metten sonra küçük elif gelmiş. Bunların ikisi de medde muttasıl tecvidi. Hadır usulünde okuduğumuz için iki elif uzatmamız lazım. Mines semâi mâ'en leküm. Bakın burada da tenvinden sonra lam geldiği için idgam-ı bilagunne var. Ne yapıyoruz? Şu lamı şeddeli okuyoruz. Yani burayı tek üstünlü okuyoruz. Burayı da şeddeli. Elle. Bu şekilde. Ellekümmi derken burada da idgam misleyin var. Mimle yapılan bir idgam misleyin. Ne yapıyoruz? Bir elif miktar tutuyoruz. Cezim nunundan sonra da H geldiği için burada ishar tecvidi var. Şurayı direkt okuyoruz. Buradaki hü'yü de uzatmıyoruz. Neden uzatmıyoruz? Çünkü öncesindeki harf hareketsiz. Cezim bir hareket değildir. Öncesindeki harf hareketsiz olduğu için uzatmıyoruz. Leküm minha minhü. Leküm Minhu, minhu, şerabün derken bakın tenvinden sonra V gelmiş. Burada idgam ve algune var. Gunneli bir şekilde bağlıyoruz. Şerabü ve bü ve minhu. Bakın burada da ishar tecvidi var. Direkt okuyoruz. Yani şu neyi söylüyoruz. Buradaki hü'yü uzatmıyoruz arkadaşlar. Ve minhu şecerun derken burada ihfa tecvidi var. İhfa yapıyoruz. Şecerun fihi. Hi burada uzatmıyor arkadaşlar. Çünkü öncesindeki harf hareketsiz. Öncesindeki harf hareketsiz olursa h uzatılmıyor. Tüsimün deyip durduk. En sonunda tüsimün deyip durduk. En sonunda meddarız tecvidi var. Bir elif miktarı uzatıyoruz. Öyle duruyoruz. Hadr usulünde okuduğumuz için. Devam edelim. Bakın burada cezim nunundan sonra B gelmiş. O zaman burada iklap tecvidi var. Bir elif tutuyoruz. Yümbitü. Yani dudağı mimle kapatıyoruz. Sonra B ile açıyoruz. Bir elif tuttuktan sonra tabii. Yümbitü. Leküm bihizze. Bakın Z keskin. Bihizzer'a. Ra harfi burada cezimli. Öncesindeki harf üstten bağlandığı için Ra harfi burada kalın okunması gerekiyor. Çünkü öncesindeki harfin harekesi üstte. Bihizzer'a ve zeytune. Z keskin ve şeddeli. Ve zeytune ve nehile. Bakın burada ne var? Cezimli nun var. Mutlaka bir elif miktarı tutmamız gerekiyor. Hadrus. Yani şu kuralı unutmayın. Nun harfi ve mim harfi şedde alırsa mutlaka bir elif tutulur. Burada h harfi boğazdan. Ve nehile vel boğazdan a'nabe ve min kulli derken burada da bakın ne var? Cezimli nun var. Mutlaka tecvid var. Sonra K gelmiş. İhfa tecvidi var. Ve min kulli. Devam edelim. Külli semerat deyip durduk. En sonunda meddarı tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Şu S harfi peltek. S peltek burada. Devam edelim. Şeddeli nun var. Mutlaka bir elif miktarı tutuyoruz. İnne fî zâlike zâ peltek bayınca zâlike le âye. Bakın burada çeker bir elif uzatıyor. Le âyetelli derken tenvinden sonra lam gelmiş. İdgam bilagune var. Burayı T diye bu lamı da şeddeli okuyoruz. Le âyetelli kavmin yetefekkerûn derken burada da bakın <coughs> tam şurada idgam-ı meal gunne tecvidi var. Gunneli bir şekilde bağlıyoruz. En sonunda meddarız tecvidi var. Bir elif uzatıyoruz. Öyle duruyoruz. Li kavmin yetefekkerûn deyip durduk. En sonunda meddarız tecvidi var. Devam edelim. Ve sahhara ha boğazdan ve sahhara lekumul leyle ve nehara deyip devam ediyoruz. Ama şunu şu söyleyeyim. Şeddeli nun var. Mutlaka bir elif tutuyoruz. Lam elif durağında durmuyoruz. Lam elif durağında durulmazdı. Hatırlayın duraklar isimli bir ders yapmıştım. Lam elif durağında durulmaz. Durulsa bile geriden alınarak devam edilir. Yani her halükarda geçeceğimiz için ben durmuyorum. Ve Nehara ve şemse vel kamer deyip durduk. Son harf cezimli oluyor. Vel kamer bu şekilde. Ra harfi tabi cezimliyse ne yapıyorduk? Öncesindeki harfe bakıyorduk. Öncesindeki harf üstten bağlanıyorsa ra harfi kalın okunuyordu. Vel kamer, mer bu şekilde duruyoruz. Devam edelim. Şeddeli nun var. Mutlaka bir elif miktar tutuyoruz. Ve nücumü müsehharatün. Bakın ha boğazdan. Müsehharatün derken tenvinden sonra B gelmiş. Burada iklap tecvidi var. Bir elif tutuyoruz. Tüm bi emri bu şekilde. Devam edelim. Şeddeli nun var. Mutlaka bir elif tutuyoruz. İnne fî zâlike le âyâtilli derken tenvinden sonra lam geldiği için idgam bilagunne var. Yani şu lam harfini şeddeli okuyoruz. Tilli, tilli bu şekilde. Le âyâtilli kavmiye derken tenvinden sonra y gelmiş. İdgam meal gunne var. Gunneli bir şekilde bağlıyoruz. Le âyâtilli kavmi ya'qilun deyip durduk. En sonunda yine medde arız tecvid var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Devam edelim. <coughs> Ve mâ ze, z peltek burada. Peltek ve ince. Ve mâ zera'a leküm. Tek tek okuyun. Z, ra, e, le, küm. Heceleyerek yani. Zera'a leküm fil ardı. Ra harfi cezimli. Öncesindeki harf üstten bağlanmış. Ra harfi burada kalın okunacak. Unutmayın. Fil ardı. Muh. Boğazdan muhtelifen derken tenvinden sonra elif gelmiş. Burada ishar tecvidi var. Direkt okuyoruz. Fen, el. Bu şekilde. Muhtelifen elvanuh deyip durduk. Son harf cezimli oluyor. Nüh. Bu şekilde duruyoruz. Elvanuh. Bu şekilde. Devam edelim. Şeddeli nun var. Mutlaka bir elif tutuyoruz mutlaka. İnne fî zâlike le âyetelli derken tenvinden sonra lam gelmiş. Burada lamda idgamı bilagunne var arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Bu lam harfini şeddeli okuyoruz. Bu t'yi de tek bir üstünle okuyoruz. Telli bu şekilde. Le âyetelli kavmin yezzekkerûn deyip durduk. Burada da idgamı meal gunne tecvidi var. İdgamı meal gunne. Ne yapıyoruz? Şu y'ye gunneli bir şekilde katıyoruz. Z'de peltek ve ince. Li kavmin yezzekkerûn deyip durduk. En sonunda medde arız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Devam edelim. Ve huvellezî zi peltek ve ince. <coughs> Ve huvellezî sahharal ha boğazdan sahharal behra lite'kulü minhu. Cezimlinden sonra H gelmiş. O zaman burada ishar tecvidi var. Direkt okuyacağız. H'ü de uzatmıyor arkadaşlar. Unutmayın. Minhu lahmen. Bakın burada ihfa tecvidi var. Lahmen tariyen ve derken tenvinden sonra V gelmiş. İdgam meal ne var? Tariyen ve testahricu minhu derken burada da ishar tecvidi var. Direkt okuyacağız. Hü de uzatmıyor. Minhu hilyeten. Bakın burada ihfa var.
İhfa tecvidi. Hilyeten telbesûneha. Devam edelim. Ve teral fulke mevâhira fihi. Hi burada uzatmıyor arkadaşlar. Çünkü öncesindeki harf hareketsiz. Fihi ve liteb derken B harfi cezim almış. Burada kalkale tecvidi var. Birazcık vurguluyoruz. Ve litebteğu min fadlihi <clears throat> derken burada da ihfa var. İhfa yapıyoruz. Min fadlihi ve leallekum, ayınlar boğazdan, ve leallekum teşkurun deyip durduk. En sonunda medde arız tecvidi var. Hadır usulünde okuduğumuz için bir elif uzatarak duruyoruz. Evet, sadakallahul azim diyoruz arkadaşlar. Bu dersi bitiriyoruz. Bir sonraki derste görüşmek üzere inşallah.